Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılım videosunu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi kutulara başlıyoruz. Şimdi ilk kostümümüz Ateş Böceği Rico. Ne? Arkadaşlar, Mega kutudan ne istiyor diyorsunuz? Bunu unutmayın. Umarım bir karakter çıkar arkadaşlar. Umarım bir karakter çıkar. Arkadaşlar, bir de bu hesap benim hesabım değil, babamın hesabı. Bunları hep babam biriktirdi arkadaşlar derken ve 5 çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar sen, tamam, ödül onayla. 8 bit. Bir altın paramız, bir büyük kutu ve 3. Ve hiçbir şey çıkmadı. Bir şey çıkacak. Bir kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Like de atmayı unutmayın. Gözüm sizde. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bir karakter çıkarmış gibi ya. Savaş kutusu. Arkadaşlar babam bir sürü karakter açtı. Tabii ben telefonlarda sırada alıyorum. Ve Bismillah. 6! Arkadaşlar 6 çıktı. Arkadaşlar 6 çıktı. Arkadaşlar aksesuar mı karakter mi? Aksesuar çıkmadı. Karakter çıkmadı. Yıldız güç çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu şeyi bitirdik. Yani biz bu Brawl Pass'i bitirdik. Babam Brawl Pass'i aldı. Arkadaşlar burayı tam babam bütün görevini bitirdi. Bir görev kalmıştı. Bunu yapmak için babamla beraber çalıştık arkadaşlar. Bunu yapmak için karakter babamla çalıştı. Ve babamda bir sürü var, aksesuar. Zaten başka ne çıkacak ki arkadaşlar, değil mi? Peki Brawl Pass'i bitirenler yorumlara yazsın. Brawl Pass bitirdim diye yorumlara yazsın. Evet.
Arkadaşlar bir altın, bir güç puan, bir güç puan, bir güç puan, bir güç puan, bir güç daha puan. Yani bu ne arkadaşlar? Niye hiç bize karakter çıkmayacak? Yani niye karakter çıkmıyor? Arkadaşlar. Yok, bunu ben yeni çıkan karaktere vereceğim. Bir karakter arkadaşlar. Bir karakter. O altı çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar altı çıktı. Bakalım. Ne gelecek? Güç. Hep güç puanı geliyor zaten. Arkadaşlar hazır mısınız? Ya, yıldız gücü ne? Sen niye hiç böyle bunları açıyor? Niye hep güçlendiriyorsun? Arkadaşlar 20 elmasımızı aldık. Dur, ne oldu? Ha. Açıyoruz arkadaşlar. Bir altın. Tüm savaşçılar için güç puanı. Veriyorum birisine. Tüm karakterler içinmiş. Arkadaşlar bunlar. Şimdi devam edelim. Zaten bir sürü şey çıktı. Başka da bir şey çıkmaz diye düşünüyorum ben. Savaş kutusundan arkadaşlar bir altın, bir güç puanı, iki güç puanı çıkar. Zaten herkes bunu biliyor arkadaşlar. Altın, güç puanı, güç puanı. Arkadaşlar bu video için biz çok uğraştık dediğim gibi. Yani bak 3 tane güncelleme yaptık kendi kendine. Biz hiçbir şey yapmadık. Biz sadece resmen bir saat bekledik arkadaşlar. 3. Heh. Baba güç puan en azından şey çıktı ya. Jeton çıktı. 200 önde. Arkadaşlar Evil'a yaklaştık arkadaşlar. Arkadaşlar Evil'a geliyoruz. Arkadaşlar ve harika karakterimiz Evil'ı açtık arkadaşlar. Yeni savaşçı Evil. Arkadaşlar size Evil çıksa ne kadar sevinirsiniz yani. Söylesenize ne kadar sevinirsiniz. Bir de bunun kostümü var arkadaşlar. Çünkü şeyi bitirdik neydi? Aa, tüm savaşçılar için dedi ve güçlü karakter vereyim bari. Hayır. Hayır.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Tamam, yeni rozet. Yine zaten iki tane şey. Hadi. Hadi. Hadi be. 6 dedim, 5 çıktı. Arkadaşlar bazı kişilerde 5 çıkınca da bir karakter falan çıkıyor diye biliyorum ben. Arkadaşlar. Yani öyle diye düşünüyorum. Çünkü böyle bir YouTube'dan video falan izlerken çıkıyor karşıdan. Evet. Ay. Arkadaşlar video bitince de o karakterleri sizle, yani karakterle oynayacağım. Nasıl oynadığımı siz de görürsünüz. Yani ah. Arkadaşlar peki bizim videolarımız ilerleyince belki katıl butonu yapabiliriz videomuz ilerleyince. Arkadaşlar ne çıkacağına inanıyor musunuz? Çıkacağına inanıyor musunuz arkadaşlar? Ya hiçbir şey çıkmıyor zaten. Hiçbir şey çıkmıyor. İki tane şey, bu kadar. Ya arkadaşlar bunda sadece Evo mu çıkacak? Başka karakter çıkmayacak mı ya? Başka karakter çıkmayacak mı? Brawl Stars sana diyorum. Görevler. Aa baba yeni görev geldi. Arkadaşlar bir anda sessiz kaldım. Bir şey demeyin. Umarım bir şey olmaz. Arkadaşlar hayır, niye karakter çıkmıyor? Niye arkadaşlar bir şey çıkacağına inanıyor musunuz? İnanıyorsanız bir yorum, bir like, bir abone arkadaşlar.
Ay delireceğim arkadaşlar. Gerçekten delireceğim artık. Yeni rozet. Tamam. Arkadaşlar. Yıldız gücü. Yıldız gücü. Yıldız gücü. Ne? Niye yıldız gücü? Niye, niye, niye? Niye yıldız gücü arkadaşlar? Niye yıldız gücü? Niye yıldız gücü? Hepsi Mevla. Arkadaşlar şunları da açacağım, şu güç şeylerini işte. Arkadaşlar bir mega kutuda bir şey çıkacak mı? Niye 5? Niye? Niye 5 arkadaşlar? Ya yine mi? Niye? Niye ya niye? Niye bu bana oluyor yani? Arkadaşlar niye bu hep bana oluyor ya? Zaten. Arkadaşlar hepsini Evil'a veriyorum. Her şey çıkan yani. Arkadaşlar bir mega kutuda inanıyor musunuz? İnanıyor musunuz? Arkadaşlar niye hep 5? Niye bu hep bana oluyor ya? Lan gözüm. Arkadaş yani. Ne var ne yok? Evil, evil, evil. Evil, evil. Zaten hiçbir şey çıkmayacak. Her şeyden. Ay arkadaşlar. Yordu bu beni ya. Yani kolum şu anda yoruldu. Şöyle pozisyonu. Arkadaşlar mega kutu. Lütfen bir şey çıksın arkadaşlar. Lütfen bir şey çıksın. Diyeceğim hiçbir şey çıkmıyor.
Ya arkadaşlar eskiden her şey çıkıyordu ya. Eskiden her şey çıkıyordu. Şimdi niye çıkmıyor? Babamla karakter mi kalmadı? Ha, bir sürü karakter var. Belli ama yani hiçbir karakter çıkmaması da kötü arkadaşlar. 8 Evil. Arkadaşlar bir mega kutuda inanıyor musunuz? İnanıyor musunuz? Hadi hadi bir şey çık. Niye? Niye hep bu bize oluyor arkadaşlar? Niye hep bu bize oluyor? Hadi hadi. Ya aksesuar. Çürük buz ne? Ya bari güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar inanıyor musunuz? İnanıyor musunuz? Açıyorum. Arkadaşlar mega kutumuza geldik. İnanıyor musunuz? İnanıyorsunuz. Arkadaşlar kaç çıktı? Hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Hemen aşağıdan yazın. Hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Yani bu kadar da arkadaşlar Dikenli Evil'a geldik. Yani Sonya'ya. Tabii ki videomuz bitiyor mu? Hayır. Bu bir kostüm tabii.
Wait till I tell the kids!
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutu açılımı bitti. Şimdi Evil'la bir maç yapacağım arkadaşlar. Böyle bir kostüm var.
Time for a field trip! I am your forever friend.
Bununla yapayım bir sorun olmasın diye arkadaşlar.
Useful and mostly harmless.
Seçtim. Şimdi büyük oyun mu, çılgın köy mü? Çılgın köy olsun. Arkadaşlar ben tekte oynuyorum. Arkadaşlar şimdi maçımıza başlıyoruz. Haydi bakalım.
I am your forever friend.
Arkadaşlar nasıl bir böyle karakter? Arkadaşlar bilgisayardan umarım iyi oynarım. Evet Dynamike'e saldırma gücü.
You're grounded.
Son anda bunun gücü ne ya?
Aren't they lovely?
Bu ne? Allahu Ekber. Rosa, Rosa, Rosa güçlü arkadaşlar. Rosa. Ya bak bir de bak ultisini kullanacak.
Get 'em, kids! Mind your language.
Arkadaşlar yendim.
I wear the pants in this family.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Eğer bu tür videolardan daha fazla gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Doing it for the children.
Hepinize güle güle arkadaşlar.